Ark Survival, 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 Ark, Ark, Ark.
Ark Survival of the Fittest. Öncelikle Ark'ı Battle Royale olarak oynayabilmek için Ark'e ve Ark of the Fittest'a sahip olup indirmeniz gerekiyor. Ark'ı ve Ark of the Fittest'ı indirdikten sonra Ark of the Fittest'a giriyoruz. Girdikten sonra Ark'a katıla basıp sunucuların çıkmasını bekliyoruz. Oturum filtresini resmi sunucular yapıp sıralamayı oyuncular yapıyoruz. Sunucuların bölgesi iki türe ayrılıyor. NA ve EU. NA Northwest yani Kuzey Amerika. Bu yüzden bu sunucularda pingimiz fazla olacağı için EU sunucularını tercih etmeliyiz. En alttaki sunucularda Matching Progress yazar. Bu maçın devam ettiğini belirtiyor. İki farklı oynanış türü var. Kabile halinde ve tek kişilik. Dolu olmayan bir sunucunun üstüne tıklayıp katıla basıyoruz. Katıla bastıktan sonra bir süre bekleyip karakterimizi ayarlamamızı istiyor. Benim tavsiyem karakterinizi olabildiğince küçük yapmanız yönünde olacaktır. Bu sayede oyuncuların sizi görmesi daha zor bir hale gelecektir. İsminizi koyduktan sonra yeni karakter oluştura basıp bekleme alanına geçiyoruz. Burası için havadaki şeffaf asılı bir küre diyebiliriz aslında. Sağ tarafta açılan kısım kabileleri, sol taraftaki ise oyuncuları gösteriyor. Bu yazıları kapatmak için I tuşuna bir kez basmanız yeterli. Artı işaretli kısım canınızı, yanındaki şimşek işareti ise enerjinizi gösteriyor. Açık konuşmak gerekirse normal Ark'taki görünüşleri çok daha güzeldi. Bekleme alanında herkes iki tane eşyaya sahip. Birinci tuşta fırça, ikinci tuşta ise makastır. Fırçayla insanları veya kendinizi boyayabilirsiniz. Makasla da istediğiniz saç modelini kendinize uygulayabilirsiniz. I tuşuna basıp sol üste baktığınızda maçın ne zaman başlayacağını görebilirsiniz. Aşağı baktığımızda haritanın The Island map'i olduğunu görüyoruz. Sanırım Battle Royale'de sadece The Island var şu anlık. Aslında bu bekleme yeri gerçekten de çok eğlenceli. Etrafınızda kendisini değişik şekillerde boyayan insanlar ve çığlık atıp mikrofonu üfleyen insanlar olsa da gayet renkli bir ortam. Oyuncuların yanına gidip R tuşuna basılı tuttuğunuzda karşıdaki kişiye kabile daveti gönderirsiniz. Etrafınızdaki dinozorların canlı olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Oyuncular her zaman ayin yapmayı severdi. Ama bir kişi hariç.
Sol üstteki süremiz bitti ve maç başladı. Quetzal'ın üstünde atlamamız çok hoş olmuş ama üstündeki ev geliştirilebilir. M tuşuna basıp haritamızı açıyoruz ve haritada tam 3 adet boss oluyor. Bu bossları alabilmek için 400 puan ihtiyacımız var. Haritada atlayabileceğimiz konumu işaretlemek için mouse'un orta tuşuna bir kez basmanız yeterli. Space tuşuna basıp atlıyoruz ve sinemaskop ile süzülerek dalış yapmaya başlıyoruz. Paraşüt yerine sinemaskop kullanmamız benim çok hoşuma gitti. Dönmek için istediğiniz yöne bakmanız yeterli. Daha hızlı gidebilmeniz için Shift tuşuna basılı tutmanız yeterli. Battle Royale'de neredeyse hiç craft yapamıyoruz. Silah ve zırhları yalnızca droplardan ve öldürdüğümüz kişilerden toplayabiliyoruz. Her türlü drop'u kırmızı bile olsa R'ye basılı tutarak açabiliyoruz. Beyaz Rex'in olduğu kısımda puanımız, yeşil Raptor'un olduğu kısımda ise evcil hayvan sayımızı belirtiyor. Yere indiğimizde F'ye basarak envanterimize bakabiliyor ve mızrağı seçiyoruz. Mızrağı elimize aldıktan sonra güçlü olmayan hayvanlara saldırmalıyız. Bu sayede puan kasıp hayvanları evcilleştirebiliriz. Hayvanları evcilleştirebilmek için önce evcilleştireceğimiz hayvanı öldürüp bayılmasını sağlıyoruz. Ardından hayvanı evcilleştirebileceğimiz yeterli puanımız varsa R tuşuna basılı tutarak evcilleştiriyoruz. Dinozorların üzerindeki barlar dinozorların canını gösteriyor. Battle Royale'de balıklar ve uçan canlılar evcilleştirilemez. Bayılttığımız Baryonyx'in yanına gidip R tuşuna basılı tutarak puanım yeterli olduğu için evcilleştirebiliyorum. Her dinozorun üzerinde evcilleştirilebilmesi için kaç puan istediği yazar ve sizin puanlarınız yeterli ise evcilleştirebilirsiniz. Benim bu oyundaki amacım ejderhayı evcilleştirebilmek için ilk önce 400 puan kasmak oldu. Her hayvanın verdiği puan farklıdır. Stego 50 puan verirken Rex 100 puan veriyor. Rex 100 puan verirken Giga ise 200 puan veriyor. Bu kısımda sonunda 400 puanı elde ediyorum ve direktmen terminalin yanına gidiyorum. Onun ismi terminal mi tam emin değilim. Terminalin yanına gidip R tuşuna basılı tuttuğumuzda puanımız yeterli ise ejderhayı elde edebiliyoruz. Ejderhanın sol tıkı normal vuruşken sağ tıkı ise alev üflüyor. Bu ejderhayla Battle Royale'de uçamazsınız. Yalnızca karadan ilerleyebilirsiniz. Diğer oyuncular Terzi, Spino, Rex gibi hayvanları evcilleştirirken ben direkt ejderhayı almak için odaklandım. Çünkü oyundaki bosslar bazı normal hayvanlardan daha güçlüdür. Burada oyuncuları görüp direkt öldürmek için üstlerine koşuyorum. Sanırım beni fark etmemişlerdi. Ejderhayı görünce kesin çok korkmuşlardır.
Tam bu kısımda hayvanını öldürdüğüm adam yüzerek benden kaçmaya çalışıyor ve karakteri çok küçüktü, çok zor gördüm. Karakterin küçük olması bu yüzden önemli. Arkama baktığım zaman birisini daha görüp öldürmek için hemen üstüne doğru koşuyorum. O adamın yerinde olsaydım ben de kaçardım çünkü ejderha gerçekten de çok güçlü. Ejderha gerçekten çok asil bir hayvan. Yürüyüşü beni inanılmaz etkiliyor. Ejderha oyunun başlarında gerçekten çok güçlü ve çok işe yarıyor ama oyunun sonlarına doğru Giga bulan birisi Giga'ya seviye kastıktan sonra benim hiç kazanma şansım olmuyor. Yani ejderha alacaksanız kabile maçlarında ejderhayı tavsiye ederim. Aksi durumda ejderha çok güçsüz kalıyor. Ejderha aldığınız zaman ejderha ile puan kasılamaz. Bir oyuncunun dinozorunu bayılttıktan sonra onu alıp alamadığınızı hala çözemedim ama sanırım alamıyorsunuz. Haritadaki vahşi dinozorların hiçbirinde seviye sistemi yok. Evcilleştirdikten sonra topladığınız puanlar ile dinozorun üzerine E tuşuna basılı tutarak XP işaretine her bastığınızda dinozorunuz güçleniyor, seviyelerini puan ile verebiliyorsunuz. Ayrıca hayvanların canını her seçeneğine basarak da doldurabilirsiniz. Ben de ejderha yani boss olduğu için can veya seviye veremiyorum. Kısaca bosslara seviye veya XP verilemez. Ark Battle Royale'i kurbağayla oynayan ilk kişiyi ben gördüm galiba. İlk defa Battle Royale'de kurbağayla gezen birisini gördüm. Bu arada Battle Royale'de bence kurbağayla oynamak gerçekten çok anlamsız. Yani güçlü değil. Hani kaçma anlamında daha fazla hayvan çeşidi var. Onları kullanabilirdi. Bu birazcık tuhaf olmuş. Havadayken öldürüyorum bir de. Çok komikti. Ejderha aslında ne kadar mantıklı bilemiyorum. Çünkü ejderha arkasına vuramıyor. Tayla kullanan bir oyuncu benim arkama geçtiğinde bir de 1v1'dik. Beni kolayca öldürebildi. Ben onu hiç vuramadım. O beni arkamdan küçük küçük ısırarak öldürdü. Aslında ejderha ile oyun sonuna kadar kimseyle savaşmamamız gerekiyor. Çünkü ejderhanın canını dolduramıyoruz ve insanlarla oyun başından savaştığım için canım azalıyor. Ekstra olarak oyun sonunda canım az olduğu için de güçlüler beni öldürebiliyor. Yani hiç savaşmadan oyun sonuna kadar bir yerde saklanmak mantıklı mı şu an sorgulamaya başladım. Battle Royale'de Tayla gerçekten çok mantıklı bir hayvan. Hem canı fazla hem de hasarı iyi. Ve Taylalı adam benden hiç korkmadan üstümden atlayarak bir de sol tık vurdu. Üstüne çok hızlı kaçabiliyor. Taylalı oyuncu yanıma geldi ve yakın fight'a girmek istedi. Sonradan kaçmaya çalıştı ve ben de tabii ki kovalamadım demeyi çok isterdim ama uzunca bir süre kovaladım <laughs> ve sonuç yakalayamadım.
Bazı oyuncular beni gördüklerinde kaçamayacaklarını bilmelerine rağmen benden kaçıyorlardı. Oyunda Gamma yazılabiliyor ama bence oyunu gece oynamak da çok eğlenceli ki Battle Royale'de hiç gece oynamadım. Sanırım gece oynama seçeneği yok. Bu arada kafiyeli oldu ilk başı. Hayvanın üstündeyken de dropları R tuşuna basılı tutarak aynı şekilde alabiliyor musunuz? Ben bunu çok sonradan öğrendim. Drop'un içindeki malzemelerin tümünü bir anda almak isterseniz E'ye bir kez basmanız yeterli. Ark Battle Royale'de oyun alanı bu mavi alanla küçülüyor bu arada. Yani çoğu oyunda olduğu gibi. Alan dışında kaldığınızda alan gerçekten çok vuruyor. Ben dün ve dünden önce full Ark Battle Royale oynadım size anlatabilmek ve kendim öğrenebilmek için. Gerçekten Ark Battle Royale'i ben çok sevdim. Yani çok sarıyor. Normalde Grounded diye bir oyun var. Onu oynardım ama artık full yani Battle Royale'deyim. Üstüne üstlük oyunda sürekli takipçilerimle karşılaşıyorum. Hatta birisi benimle oyundayken fotoğraf çekinmek istemişti. Bu ilk defa başıma geldi. Oyun karakterimle fotoğraf çekinmek. Bu arada öldüğünüz zaman, yani karakteriniz öldüğü zaman dinozorlarınızı hala kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Aynı bu adamda olduğu gibi. Ama ben onu alanın dışına attığım için hem alan vurdu hem de ben vurdum. Onun için çok kötü bir son oldu. Ark Battle Royale'de Tyler'ı gerçekten çok fazla kullanıyorlar ve bu benim çok sinirimi bozuyor. Çünkü adam geliyor yanıma, vur kaç yapıyor. Ben bir de onu yakalayamıyorum. Sonra tekrar geliyor, tekrar vuruyor, tekrar kovalıyorum falan. Öyle bir döngüye giriyoruz ya. <laughs> Toksik oynuyorlar birazcık. Ama eğlenmek için ben olsam ben de öyle şeyler yapardım. Evet, ben bu videoyu sonradan seslendirdiğim için birazdan öleceğimi söyleyebilirim. Ejderha suyun altında yürüyormuş bu arada, onu fark ettim. Ve çok güçlü olduğumu sanıyorum ya ben. Gittim adamları saldırdım. Adamlar da çok güçlüydü. O yüzden beni bir patates ettiler ya. Patates Yasin hayvanı öldü ve şu anda kaçıyor. <laughs> Ejderha sonradan kalıyor. Çok milim bir canı kalıyor galiba. O yüzden kalıyor. Emin değilim neden durduğum. Normal direkt ölmesi lazım değil miydi ya? Sanırım onun bayılması da o şekilde ayakta bekliyor. Neyse işte burada drop'tan bulduğum alev makinesini kullanacağım şimdi. <laughs> Evet. Bayağı özgüven içmişim ben. <laughs> Tekrar şansımı deniyorum ve sonunda ölüyorum.
Öldükten sonra space tuşuna basılı tutarsanız bu şekilde yükselebiliyorsunuz. Aynı God Console kullanıyormuş gibi vesaire. Shift'e bastığınız zaman hızlı gider. Bu şekilde insanları izleyebilirsiniz. Sol tıka bastığınız zaman başka oyunculara geçiş yapabilirsiniz. Burada alan çok küçüldü. Ben de size izletmek istedim. Gördüğünüz gibi terziler her zaman gibi kullanılıyor. Terziler çok güçlü. Yuti orada öldürdüler. Tayla, terzi, Yuti, Spino. Başka ne çok kullanılıyor? Bir de bosslar, Rex. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Neyse, bunlar çok kullanılıyor. Buradaki Taylalı oyuncuyu ben olarak ifade edebilirim. Çünkü ben de Tayla aldığım zaman böyle uzakta bekleyeceğim. Herkese ok sıkacağım. Onlar alt tarafta savaşsın, canlarını azalsınlar. Sonunda da kim kalırsa geriye zaten güçsüz, bitkin bir halde olacak büyük ihtimalle. Ben de o sırada saldırırım. Hem Tayla'yla kaçabiliyorum. Çok da güzel oluyor. Orada terziyi mahvettiler. Tayla çok fazla kullanılıyor aynı şekilde. Üstünde alev makinesi kullanıyorlar hayvanın. Bir oyuncu daha gitti. Aa! O boss öldüğü zaman ters gözüküyormuş. Tamam. Ama küçükleri kaldı, örümcekleri kaldı. Onlar büyük ihtimal birazdan yok olurlar. Evet, buradan itibaren sizinle izleyebiliriz. Birazcık bekleyin birbirlerini yesinler diye. <laughs> Tamam, Taylalı kişiler standart. Kaçıyorlar. Vur kaç taktiği her zaman gibi. Rex birazcık hantal kaldı. Bak terzi arkasından vurmaya çalışıyor. Yok, onlar aynı takımmış, çok pardon. <laughs> Ama genellikle öyle oluyor. Aa bak, tam altımdaki terzi tek başına takılıyor. Taylalı her zaman gibi üstünden şey yapıyor. O terziyi çok fena yaptılar. Evet, zaten öldü. 3 Tayla, 1 Rex, bir terzi kaldı. Bunun sonunu hatırlamıyorum kim kazanıyordu ama büyük ihtimalle Taylalılar alır. Çünkü Rex'in arkasına geçtiği zaman Rex arkasını ısıramıyor ya. Büyük ihtimalle öldürür. Rex alanın dışına çıktı, oradan da hasar yiyor. Evet. Rex alanın dışında, bu yüzden ölecek Rex. Rex çocuğum gir artık. Ya onun üstünde oyuncu yok. Bu yüzden böyle davranıyor, tamam. Oradaki Taylalı gitti aynen. Sıkıştığı için. Aynen, Rex'li adam kazandı. Kazandıktan sonra da sizi gökten uzay gemisiyle bu şekilde alıyorlar. <laughs> Bence çok güzel olmuş. Battle Royale modunu sevdim ama güncellemeler getirmesi gerekiyor sürekli. Hani ne bileyim. Mesela hayvanların can barları falan çok da iyi gözükmüyor, estetik gözükmüyor. Onları düzeltseler iyi olur. Tabi düzeltecek çok şey var ama. Neyse o zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.